Golü bulup e, kazanmamız bizim için olumsuzluk anlamında bunu söyleyebilirim. E, maçın genelinde e, üstün taraf bizdik. E, hak ettiğimizi düşünüyorum. E, berabere ayrılmış olsaydık buradan gerçekten çok üzülecektik. Çünkü e, net deplasmanda bir takım artık e, ne kadar pozisyon yakalayabilir? Biz fazlasını yakaladık ama son dakikada da olsa değerlendirmesini bildik. Şimdi tamamıyla alttan iyicene kopmuş olduk ve e, yukarı hedefimiz iyicene netleşti. İnşallah e, önümüzde Erzurumspor maçı var. Onu da kazanırsak çok farklı şeyler konuşacağız. Bugünkü galibiyette bence oyuncu arkadaşlarımız özgüven anlamında müthiş oldu. E, bundan sonra göreceksiniz. Zaten belli bir oyunumuz var. Belli bir oyun anlayışımız var. Rakibe e, oyun üstünlüğümüzü yık, e, yıkmasını biliyoruz. İnşallah bundan sonra daha da net olacağız. E, oyuncuların da özgüveni kendine tamamen gelmiş oldu. Bundan sonraki maçlarımız bence bizim e, maçlarımız daha keyifli olacak. Daha oyun üstünlüğü e, bizde olacak e, maçlar olacağını düşünüyorum. Mutluyuz üç puan için.
Teşekkür ederim.